Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağım sizinle. Süper şehir saldırısı geldi bu arada. Zor. Dayanamadım, zor seviyeye de geçtim. Normalde geçtim, doğru da geçtim. Dayanamadım. Bu arada size sürpriz bir haberim var. Bakın ne geldi. Gördüğünüz gibi destek karakter Sandy geldi. Şununla bir tek oynayalım. Tek oynayalım bununla. Bir de görev varmış. Göreve de girmiş oluruz. Şöyle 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 atıyorum. Bu daha bir seviye olduğu için zor alıyor kutuyu. Bunu biraz seviyesini 7-6 yaparsak daha güçlenecek. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada burada biri mi var? Şuralarda biri var. Sanki bana öyle geldi. Yok yokmuş. Tamam şöyle şöyle ararız. Sometimes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Buradan vursam buna ta daha fazla vurmuyor mu? Bence daha fazla vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir blok var, yalan. Yalan oldu blokta yalan. Şöyle biraz tatlısı yaptık Alperen'de. Görünenden bir tane Brawl Stars tatlısı yaptım. Mükemmel bir tadı var. Bunu da yapmanızı, bakma yapmanızı tavsiye ederim. Bu bir tavsiye yapmayanlar yapmasın. O arkadaşlarımız bu tanık olamayacaklar. Onları da bilsinler. Kupamızı aldık şuradan. Görev sanırım orada 8 maç kazan diyordum ben. 5 maç kazanmış olabilir ama ben 3 maç da olabilir alırdı. Arkadaşlar 3 maç da olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Ha, şunu alalım. Sendicik, sendicik. Ya bana. Benim adım Sandy. Arda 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 Arda. Aha, ultisini mi kullandı? Özür yaştı lan. Arkadaşlar hepsini öldürdük. Bize kaldı hepsi. Vey. Hepsi bize kaldı. Hepsi bize kaldı. Hepsi bize kaldı mama. Dur bakalım.
Of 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 of. Bu nereden çıktı? Allah bizi alır. Bak git, sakin ol. Sakin oğlum. Ya sayda alırsan maşallah bu güçlenmiş. Gel lan buraya, bu 6. 6 enerji yok, kaç enerji? Ebu 4 enerji, evet. Nasıl durdurdum arkadaşlar. O kupamızı tekrardan alıyoruz. 3 maç kazanmış. Gördük, 3 maç kazanmış. Kendimizi oynadık. Sıra panyalı atış, yani savaş topu hesaplaşmada bayağı oynadık. Bunda bir kez oynayacağız çünkü bunlarda hiç iyi değilim. Aya aya aya. Hehe, bu geliyor böyle böyle şey şaka bu. Bak. Öyle bir alabileceğini sanıyor. Hadi bakalım. Ne oldu? Zıt dedi, yer öldük. Durun lan, bir nit oynamıyor. Ya. Olay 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 Johnny, işte Johnny. Gol. Nasıl değil ya? Nasıl değil ya? Nasıl olmuyor? Ulan gittin öldün değil mi? Gittin oraya ölmek için gittin. Oğlum saldırın saldırın, manyak mısınız? Doğdular.
Ben seni yerim, ben seni yerim.
Ben seni yiyeyim, ben seni yiyeyim ama diyorum. Gördüğünüz gibi gol attı. Bunu kaybettik. Gördüğünüz gibi Sandy iyi değilmiş. Bunu da merak etmeyin. Ödül avı oynayacağız şimdi. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere, ödül avına. En çok öldüren biz olmalıyız. Bu arada onlarda Shell var, yani kaybettik kesinlikle. Öyle bir şey yok. Şaka yaptım. Bunu ben alırım. Ama ben öldürürüm. Kim?
Arkadaşlar onlarda mavi yıldız olmasına rağmen öndeyiz. Güzel güzel. Aa, mavi yıldız. O Jacky de. Allah. At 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 oğlum at. Mr. P. Efsanevi karşı güzel. Anam. Evet arkadaşlar öndeyiz yine de. Bu arada 14. Şunu alıyorum ben. Ben canımı dolduracağım biraz burada. O Jacky de onları alır herhalde. Şuraya atıyorum ben direkt bir ulti. O da benim hoşuma gitmiyor pek. İğrenç bir ultisi var. Ultisi bir şey yapmıyor. Colette'in ultisi daha iyi diyebilirim ben. Colette'in ultisi efsane ötesi bir şey ya. Efsane ötesi bir şey. Geldiği zaman harcıyorum ben bunun ultisini çünkü hiç iyi bir şey değil bunun ultisi. Can dolduruyoruz biz şu anda şurada. Jacky ölecek, Jacky ölecek. Jacky'ye destek, Jacky'ye destek. Jacky destek, Jacky'ye destek oğlum, Jacky'ye destek. Lan Jacky'ye destek. Jacky'ye destek. Jacky'ye destek. Ya Mr. P. O Mr. P'de bayağı var. Aynen Mr. P'de bayağı var. Hayır. O benim sen yüzüm gecelerimi deldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaferimizi aldık. 8 kupamızı ekliyoruz. Gerçekten ödül avında fena oynadık. Çok güzeldi. Sırada vuruşma. Ne oldu? Sırada soygun var. Soygun yapacağız. Bir millete, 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 millete. Millete soygun, millete. Millete, millete, millete. Soygun millete, millete. Millete sil, millete. Millete, millete, millete. Aha. Karayı koru, karayı koru, gelme lan gerizekalı. Ben mi karayı koruyayım? Ama öyle bak. Aynen bak nereden çıktı sizin. Abo, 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 abo. Anasını kalını. Hay anasını. On, ton, ton. Bak diyorlar biz de olan şeyler bu kadar. Oh. Oh, bizimki arkada kalmamış. Ben gidip boyuyorum.
İ i i. Ulan. Lan bizimki yok ediyorlar lan. Oho ne bok. Ne bok anladım ben bu işten. Arkadaşlar bizim adamlar iyi oynamadı. Ondan yoksa ben gittim onlara saldırdım. Bize adamlar gidip öldürmüşler gerizekalı. Oğlum kalaya koyun amına. Lan onların kasayı boş ver. Oo, kaleyi öldü. Bizimkiler kaleyi yıktılar. Onlar kaleyi yıktılar. Bizimkiler hadi. Lan bir oho kesin yıktılar. Bir vuruşu var bunun. Ben vursam yok olur. Yok olur vallahi. Aha gelir. Bu kimi yok edecek, Dynamike mı Dynamike? Arkadaşlar hiç bir yani biri güzel oynamadı. Kutular BS diyor. Kutular BS diye biri varmış. Şunu davet edelim. Ömer Dinçer. Yani zaten bir takımda. Tamam katılalım Ömer Dinçer. Getir bir takımda, tamam oğlum tamam lan. He çekti. Doğru demiyor. Ön kafaymış. Mali emay. Yemişin oldu bu düdüğü. Bence dur lan dur logomuş yapayım. Logomuş yap. Aman sen nesin var ben burada. Ya bir de burada oynuyor. Adamın sevgilisi var niye burada oynuyor? Adamın sevgilisi var. Niye burada oynuyor? Dur. Ta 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 ta. Arkadaşlar şunu nasıl oldu arkadaşlar bu şimdi? Benim bildiğim bu yakından şunu şöyle tokatlar. Gene öldürdü. Hemen bırak sen. Neyse arkadaşlar ben gidip şunların yanına gidiyorum. Öldürüyorsun artık onu da. Bekle öldür. Senin Dur lan dur. Yakından bu efsane vuruyor. Lan git. Lan git. Hemen. Sizin. Koruyorlar bunu değil mi? Koruyorlar. Aynen, bu nasıl koruma, tek kişi öyle. Tek kişilik koruma mı olur? Onu onu. Onu unuttu, sulamayı unuttular. Ulan ben olmasaydım var ya hepsi geliyordu. Dur lan dur. Ben niye gitmiyorum? Bye bye. Ulan. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aa, kanın pisliğine. Oğlum sen nereden çıktın? Sen mi çağırdın beni? Da da ra ra da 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 ra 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 da ra ri ra ri ra da ra ri tra tri ra ri tra ra ra du ra da ra ri ra ra ri ra ri ko de ne de ne de me de me de. 15 tatillik dersini mi? Hepsini mi yapayım yoksa birazını mı?
Ben hepsini yaptım. Yani birazını yap, ondan birazını sonra yaparsın.
Bu gibi bitiremem ki zaten hepsini. 15 saatlik koskoca. Az bununla yendik. Adam diyecek bununla niye oynuyorsun bunlar. Arkadaşlar ben dersimi yapacağım. Videoyu kesiyorum. Bay bay.